Sevgili dördüncü sınıflar, şimdi sizlerle birlikte matematik ders kitabınızın yetmişinci sayfasındaki ünite değerlendirme çalışmasını birlikte yapalım. bir. Şemalarda belirtilen işlemleri zihinden yapınız, noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. Zihinden toplama işlemleri yaparken ne yapıyorduk? Buradaki sayının yüzler basamağındaki rakamla birinci toplanandaki yüzler basamağındaki rakamı topluyorduk ve diğer sayıları aynı şekilde geçiriyorduk. Buradaki yüzler basamağı iki, buradaki ikinin altına yazıyorum. Burası ne olur? dört olur. altı bin dört yüz otuz sekiz bulmuş oldum. Buradaki yüzler basamağı sekiz. sekizi buradaki yüzler basamağının altına yazıyorum. dokuz, sekiz daha on yedi, elde var bir. bir, bir daha iki. iki bin yedi yüz kırk altı. Burası da iki bin yedi yüz kırk altı oldu. Buradaki sayının yüzler basamağında beş var. beşi birinci toplananın altına yazıyorum. beş, üç daha sekiz. ikiyi baştan indiriyorum ve seksen dört. iki bin sekiz yüz seksen dört. Bulduğum sayı iki bin sekiz yüz seksen dört. Tahtadaki işlemin sonucunu tahmin ediniz. Tahmininizi işlem sonucu ile karşılaştırınız. Tahmin ederken kullandığınız yöntemi açıklayınız. En yakın onluğa ya da en yakın yüzlüğe yuvarlayarak sonucu tahmin ediyorduk. Daha sonra da burada verilen sayılarla toplama işlemini yapıp işlemler arasındaki farkı buluyorduk. iki bin altı yüz doksan ikiyi birler basamağında iki olduğu için kendi onluğuna yuvarlıyorum. iki bin altı yüz doksan oluyor. Burayı da üç bin yedi yüz elli dokuzu da üç bin yedi yüz altmış yapıyorum. Çünkü dokuz olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. Topluyorum. dokuz altı daha on beş, elde var bir. altı bir daha yedi, yedi daha on dört, elde var bir. üç iki daha beş, bir de elde altı, altı bin dört yüz elli. Gerçek işlem sonucunu bulmak için bu sayılarla işlem yapmam gerekiyor. iki bin altı yüz doksan iki, üç bin yedi yüz elli dokuz, dokuz iki daha on bir, elde var bir, dokuz bir daha on, beş daha on beş, elde var bir, altı bir daha yedi, yedi daha on dört, elde var bir, üç, beş, altı, altı bin dört yüz elli bir. O zaman iki işlem arasındaki farkı bulalım, karşılaştıralım. altı bin dört yüz elli bir, büyük olanı başa yazıyorum. altı bin dört yüz elli farkını buluyorum. birden sıfır çıktı bir, beşten beş çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır, altıdan altı çıktı sıfır.
Bir yaklaşık sonuçla sonucu tahmin etmişim. Tahmin ederken kullandığım yöntem ise en yakın onluğa yuvarlama yöntemi. Üçüncü soru. Bir ilçede iki bin altı yüz kırk yetişkin erkek, iki bin iki yüz yirmi sekiz yetişkin kadın, üç bin yirmi çocuk yaşamaktadır. İlçede toplam kaç kişi yaşamaktadır? Bunların üçünü alt alta ya da yan yana yazarak toplama işlemi yapabiliyoruz. Fakat buradaki alan kısıtlı olduğu için ben önce yetişkinleri toplayıp bulduğum sayıyla da çocukların sayısını toplayacağım. Yine toplam sonuca ulaşmış olacağım. iki bin altı yüz kırk erkek varmış. iki bin iki yüz yirmi sekizde kadın varmış. Bunları toplayalım önce. sıfır sekiz daha sekiz, dört iki daha altı, altı iki daha sekiz, iki iki daha dört. dört bin sekiz yüz altmış sekiz. Ne ile toplayacağım? Çocukların sayısıyla. üç bin yirmide çocuk varmış. sekiz sıfır daha sekiz, altı iki daha sekiz, sekiz aşağıya iner, dört üç daha yedi. Toplam yedi bin sekiz yüz seksen sekiz kişi yaşamaktadır. Toplam kişi. Soru. Nergis Hanım, yani bu hanım, Osmanlı İmparatorluğu döneminde yapılan İstanbul'daki Topkapı Sarayı, Beylerbeyi Sarayı ve Yıldız Sarayı ile ilgili araştırma yapıyor. Araştırmasını yaparken üç ay boyunca sırasıyla aylık bin dört yüz yetmiş bir, iki bin altı yüz dört, üç bin yirmi sekiz sayfa kitap okudu. Nergis Hanım üç ay boyunca toplam kaç sayfa kitap okumuştur? Bu sayıların hepsini alt alta yazıp toplayabileceğim gibi önce ikisini toplayıp diğer üçüncüyü de sonradan ekleyebilirim. Önce ikisini toplayacağım. bin dört yüz yetmiş bir ve iki bin altı yüz dört. Bunu topluyorum. dört bir daha beş, yedi sıfır daha yedi, altı dört daha on, elde var bir, iki, üç, dört, dört bin yetmiş beş. O zaman dört bin yetmiş beş ile buradaki üç bin yirmi sekizi topladığımda üç ayda kaç sayfa kitap okuduğunu bulabileceğim. sekiz beş daha on üç, elde var bir, yedi bir daha sekiz, iki daha on, elde var bir, sıfır sıfır bir, bir, dört üç daha yedi. yedi bin yüz üç sayfa kitap okumuştur.
Beşinci sorumuza bakalım. Tabloda verilen çıkarma işlemlerinin sonuçlarını önce tahmin ediniz. Sonra işlemleri yaparak tahminlerinizle işlem sonuçlarını karşılaştırınız. Tabloyu tamamlayınız. Ben buradaki tahminleri en yakın onluğa yuvarlayarak ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapacağım. Kar-, karşılaştırmayı nasıl yapıyorduk? İşlem sonucumuzun sonucuyla tahminimizin sonucunun arasındaki farkı bularak yapıyorduk. Şimdi iki tanesini en yakın onluğa yuvarlayacağım. İki tanesini de en yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. Başlayalım şimdi. iki bin altı yüz yirmi üç, iki bin altı yüz yirmi olur. bin dört yüz doksan iki de bin dört yüz doksan olur. En yakın onluğa yuvarladım. Başlamışken şunu da yuvarlayayım. Daha sonra işlem sonuçlarını bulacağım. dokuz bin üç yüz yirmi zaten onlukta. Yuvarlayacağım bir yer yok. altı bin altı yüz sekiz ise bir sonraki onluğa altı bin altı yüz on sonucuna ulaşır. Hemen yapalım. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden dokuz çıkmaz, komşuya giderim. Burası olur on iki, burası olur beş. on ikiden dokuz çıktı üç. beşten dört çıktı bir. ikiden bir çıktı bir. Şimdi ne yapalım? Gerçek sonucunu, yani işlemin kendi sonucunu bulalım. iki bin altı yüz yirmi üç, bin dört yüz doksan iki. Bulalım sonucunu. üçten iki çıktı bir. ikiden dokuz çıkmaz, komşuya giderim. Burası olur on iki. Burası olur beş. on ikiden dokuz çıktı üç. beşten dört çıktı bir. ikiden bir çıktı bir. bin yüz otuz, bin yüz otuz bir. Karşılaştırmayı nasıl yapıyorduk? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. bin yüz otuz çıkardım. birden sıfır çıktı bir, sıfır, sıfır, sıfır. Ne yapmışım? Bir yakın sonuca ulaşmışım onluğa yuvarlayarak. Buna bakalım, bunun sonucunu bulalım. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden bir çıktı bir. üçten altı çıkmaz. Komşuya gittim. Buradan aldım. Burası kaldı sekiz. Burası oldu on üç. on üçten altı çıktı yedi. sekizden altı çıktı iki. iki bin yedi yüz on. Gerçek sonuca bakalım. dokuz bin üç yüz yirmi, altı bin altı yüz sekiz çıkar.
Sıfırdan sekiz çıkmaz, komşuya giderim. Burası olur on, burası olur bir. ondan sekiz çıktı iki. birden sıfır çıktı bir. üçten altı çıkmaz, yine komşuya giderim. Burası sekiz olur, burası on üç. on üçten altı çıktı yedi. sekizden altı çıktı iki. iki bin yedi yüz on iki. iki bin yedi yüz on ikiden iki bin yedi yüz onu çıkardığımda ikiden sıfır çıktı iki. sıfır, sıfır, sıfır. Neyi buldum? iki buldum sonucu. Gelelim diğerine. Diğerlerini de en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapacağım. Bir sonraki dokuz olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlıyorum. Burası altı bin sekiz yüz oluyor. Burası da ne oluyor? üç binde kalıyor. İşlem sonucunu yazalım. altı bin yedi yüz doksan sekiz, üç bin iki. Bunu da yuvarlayalım en yakın yüzlüğe. iki olduğu için onlar basamağında yüzlüğü aynı kalıyor. Burası da ne olacak? bir olduğu için yine yüzlüğü aynı kalacak. iki bin dokuz yüz. Kendi rakamlarıyla olan gerçek işlem sonucunu bulalım. Şimdi yapalım işlemlerimizi. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan dokuz çıkmaz, komşuya gideriz. Burası olur altı, burası olur on, ondan dokuz çıktı bir, altıdan iki çıktı dört. Buraya bakalım. beşten üç çıktı iki, ikiden bir çıktı bir, sıfırdan dokuz çıkmaz, yine komşuya gittik. Burası oldu on, burası oldu altı, ondan dokuz çıktı bir ve altıdan iki çıktı dört. Sonuca bakalım. dört bin yüz on iki, dört bin yüz, iki, bir, sıfır, sıfır. on iki yakın sonuç bulmuşum. Buna bakalım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden sıfır çıktı sekiz, altıdan üç çıktı üç, üç bin sekiz yüz. Buraya bakalım. sekizden iki çıktı altı, dokuzdan sıfır çıktı dokuz, yediden sıfır çıktı yedi, altıdan üç çıktı üç. üç bin sekiz yüz ve üç bin yedi yüz doksan altı.
Çıkaralım. Komşuya gidiyorum. Buraya kadar gidiyorum. Burası kalıyor yedi. Buraya dokuz veriyorum. Burası da on oluyor. ondan altı çıktı dört. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. yediden yedi çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır. İşte işlemlerimiz bu kadardı. Biraz karmaşık oldu ama ben işlemleri yaparken zaten ne yaptığımı söyledim. Aynı zamanda dinlerseniz kitaplarınıza geçirmeniz daha kolay olabilir. Dinlemenizi altı, dört basamaklı bir sayının binler basamağındaki rakam üç arttırılıp birler basamağındaki rakam yedi azaltılırsa sayı kaç artar? dört basamaklı diyor. bir, iki, üç, dört. Sayı belli değil ama dört basamaklı olduğunu söylüyor. Binler basamağındaki üç arttırılacak. Burasını üç arttırmak demek üç. Çünkü binler basamağı üç bin eklemek demek. Değil mi? Binler basamağına üç ekliyorsak üç tane bin eklemiş oluyoruz. Ve birler basamağındaki rakamsa yedi azaltılıyor. Birler basamağından da yedi azaltmak yedi birlik eksiltmek demek. yedi çıkarmak demek. O zaman diyor ki sayı kaç artar? Evet, sayımız üç bin arttırmıştık ama oradan yedi çıkarmamız gerekiyor. Hemen yediyi çıkardığımda buradan sayımın kaç arttığını bulabilirim. Sıfırdan yedi çıkmaz. En başa kadar giderim. Burası kalır iki. Buraya dokuz veririm. Buraya dokuz veririm. Burada on kalır. ondan yedi çıktı üç. dokuz aşağıya iner. Diğer dokuz aşağıya iner. Ve elimde kalan ikiyi de aşağıya indirdiğimde iki bin dokuz yüz doksan şuraya yazıyorum. iki bin dokuz yüz doksan üç artar. Hangi basamağa ne kadar eklediysek o kadar artmıştır. Yüzler basamağına üç tane ekleseydik üç tane yüz arttırmış olacaktık. Binler basamağına üç eklediğimize göre üç bin arttırmışız. Ama birler basamağından da yedi eksilttiğimize göre çıkarmamız gerekiyor. Ve iki bin dokuz yüz doksan üç artar demiş. Yukarıda verilenleri kullanarak toplama ve çıkarma işlemleri ile çözülebilecek bir problem kurunuz. Kurduğunuz problemi çözünüz. Şöyle bir problem kuralım. Diyelim ki bir çiftçi çiftliğindeki meyve ağaçlarından Toplamda iki bin sekiz yüz doksan kilogram meyve toplamıştır. Bunların bin üç yüz yirmi kilogramı muz, sekiz yüz yirmi beş kilogramı ise kividir. Geriye kalanlar ise portakaldır. Portakallar kaç kilogramdır diye bir problem kuralım. Ben bunu hızlıca yazayım, sonra çözümünü birlikte yapalım. Evet çocuklar, biraz daha kısaltarak yazmaya çalıştım. Hemen Hemen işlemimizi yapalım. Şimdi iki bin sekiz yüz doksan toplamda kaç kilo meyve olduğunu gösteriyor. Ben muzların ve kivilerin kilogramını biliyorum. Bunların ikisini toplarsam ve toplam sayıdan çıkarırsam portakalların sayısı elimde kalır. bin üç yüz yirmi, sekiz yüz yirmi beş topladığımda sıfır beş daha beş, iki iki daha dört, sekiz üç daha on bir, elde var bir, bir bir daha iki. iki bin yüz kırk beş kivi ve muzların toplamı. Ne kadardı toplamda? iki bin sekiz yüz doksandı. iki bin yüz kırk beşi çıkarırsam geri kalan da portakal olacak. sıfırdan beş çıkmaz, komşuya giderim. ondan beş çıktı, beş burada kaldı, sekiz. sekizden dört çıktı, dört. sekizden bir çıktı, yedi ve ikiden iki çıktı, sıfır. yedi yüz kırk beş kilogram portakal varmış. Evet. Verilen kelimeleri bulmacada boyayınız. Boyanmayan harfleri şifre kutucuklarına yan yana yazarak şifreyi bulunuz. Hepsini buldum. Kalanları aşağıya şifre kutucuğuna yazıyorum. Bakalım şifrem ne çıkıyor? Ne kaldı sırayla? T kaldı. E kaldı. O ve Z kaldı çocuklar. Tebrik ediyoruz dedi size. İşte bu kadar çalışmamız. Hoşça kalın çocuklar. Görüşmek üzere.